Olta balıkçılarının uğrak mekanlarından Galata Köprüsü bayramın son günü hayli kalabalıktı. Bayram ziyaretlerini tamamlayanlar oltalarını alıp tarihi mekana akın etti. Bayramın bereketiyle de kovalar doldu.
Önce ziyaretler yapıldı, sonra balık keyfi. Olta balıkçıları bayramın son günü soluğu Galata Köprüsü'nde aldı.
Olta balıkçıları bu sevdalarından Ramazan bayramında da vazgeçmediler. Üstelik bu kez bayram bereketiyle geldi. Neredeyse tüm kovalar balıkla doldu taştı.
Balık tutkunları İstanbul'daki serin havaya rağmen bayramın tadını balık tutarak çıkardı.
Bayramın üçüncü gününü burada değerlendirdik. Saat 6'dan beri, 5'ten beri de buradayız. Kovamızı da doldurduk. Şükür arkadaşımla birlikte. Eve götüreceğiz, keyif yapacağız. Bayram keyfi.
Deniz bereketliydi. İstavrit balıkçıların yüzünü güldürdü.
Çok neşeli ve huzurlu geçiyor. Yani bayramın üçüncü günü müsaitlik bir zaman bulduk. Geldik arkadaşlarla burada keyfimize keyif katıyoruz. İşte genelde istavrit ağırlıklı çıkıyor ama yani çok şükür diyelim ona da. Yani umduğumuzdan iyi.
Galata Köprüsü'ne gelenler kovaları balık dolu bir şekilde evlerinin yolunu tuttu.